Arkadaşlar o çok beklediğiniz savaşı sonunda yapıyoruz. Bugün arkadaşlar Brawl Stars karakterlerimiz var. Burada tamam mı, 1000 tane Nita'mız var. Ondan sonra burada Mortis'ler var. Tamam mı? Hemen şuraya geliyorum. Max var arkadaşlar. Max. Bilmeyenler var mı Max'i? Ondan sonra Leon'umuz var. Tamam mı? Ve Mr. P var. Arkadaşlar Mr. P'nin hemen yanında Spike var. Efsanevi Spike. Evet arkadaşlar, şimdi Brawl Stars ordusu burada kaç kişi bir bakalım. 1000 1000 1000 1000 1000 tam 5000 kişi arkadaşlar. Hemen karşısındaysa korkunç mu korkunç? Kim var burada korkunç mu korkunç? Granny var. Ondan sonra dondurmacı Rod var arkadaşlar. Yani bunlar da 1500'e 1500 3000. Haydi bakalım şöyle güzel bir beğeni atın. Kanala abone değilseniz abone olun ve bildirim zilini açın. Maçı başlattım arkadaşlar, bakalım Brawl Stars karakterlerini korku karakterleri yenebilecek mi? Şimdi şöyle üst açıdan bir bakalım. İlk başta kim geliyor? Spike'la Ice Scream Rode kapışıyor burada abi. Evet. Siftah başladı. Öteki tarafa bakalım hızlıca. Burada Nita'lar ve Max'ler Granny'e saldırdı arkadaşlar. Çok çekişmeli, çok can yakacak bir savaş olacak. Bakalım Granny ve ordusu mu yoksa Brawl Stars ordusu mu kazanacak göreceğiz. Evet, şu anda iki ordu da birbirine girmiş durumda. Şöyle üst açıdan gösterelim arkadaşlar. Brawl Stars ordusunu herkese kapıştıracağım arkadaşlar. Herkesle, önüne gelen herkesle abi. Hulk'la, Spiderman'le, Örümcek Adam'la, kimle istiyorsanız artık, Demir Adam da olur. Şimdi şuraya bakalım, Granny abi sopasıyla sert bir şekilde vuruyor ama Mortis'in de elinde abicim bir şey var, yani küreği var. Evet. Granny'nin suratına suratına vuruverebilir. Burada Rod'un elinde bir şey var mı? Rod, evet. Rod abi yumrukları var ama Rod'da cacık çıktı arkadaşlar. Olamaz. Şu ortayı hemen kurtarmaları lazım. Yoksa Granny ile, bir dakika dur bakayım. Granny ile Rod başarısız olabilir arkadaşlar. İnanılmaz bir maç. Evet, Brawl Stars karakterleri Ice Scream'le Granny karakterlerine karşı. Yani çılgın dondurmacıya karşı ve çılgın Granny'e karşı. Galiba arkadaşlar Brawl Stars orduları bunları yenecek. Evet, Brawl Stars orduları şurada bir yarık oluşturdu. Derin vadi. Ve hilal taktiğini yapıyorlar. Bakalım maçı alabilecekler mi arkadaşlar? Granny şu anda çok zorda. Granny ayvayı yediye yiyecek. Granny dayan kardeşim. Arkadaşlar ben Granny'yi severim ya. Granny ile bizim uzun bir mazimiz var. Çok oynardık eskiden. Eyvah eyvah eyvah. Dondurmacı Rod cacık çıktı arkadaşlar. Dondurmacı Rod şu anda Mr. P'lerin ve Spike'ların arasında harcandı gitti arkadaşlar. Olamaz. Korku karakterleri yalan oldu. Hemen bu yana dönelim. Burada hala Granny canavar gibi. Aslında var ya, sırf Granny'den oluşturabilirdik ordumuzu. Ve geliyor abi. Leon'la Mr. P geldi. Hemen arkadan saldırdılar. Granny'ler geliyor adım adım. Bakalım ne olacak. Şurada da abi Mortis bayağı iyi dövüştü arkadaşlar. Bayağı iyi dövüştü Mortis. Hemen şuraya bakalım.
Bu arada şöyle bir şey de yapabiliriz arkadaşlar. Bu Brawl Stars karakterlerini birbiriyle dövüştürelim. Bakalım kim galip gelecek. Nasıl fikir, ne dersiniz? Olur mu? Olabilir bence. Evet arkadaşlar, şu anda Granny bayağı sağlam çıktı. Dondurmacı Rod'da göre bayağı iyiymiş arkadaşlar Granny. Boru değil yani, bakın. Şurada çok fazla Rod'la Brawl Stars karakteri gitti ama abicim Granny bayağı dayanıklı ya. Püh demez olaydım. Şuna bak. Ayvayı yemek üzere neredeyse. Ve artık Granny'nin sonu gelmek üzere. Granny maalesef başarısız bir savunma yaptı. Yani çok umutluydum Granny'den. Arkadaşlar bugün korku karakterleriyle dövüştüreceğiz Brawl Stars karakterlerini. Ama yani olmaz ki kardeşim ya. Olmaz ki ya. Tüh Granny ne yaptın kardeşim? Püh. Hemen şöyle bir açılalım. Arkadaşlar hala Brawl Stars karakterleri çok güçlü. Ama Brawl Stars karakterlerini bugün sınayacağız. Çok daha güçlülerle kapıştıracağız. Bakalım akıbeti ne olacak. Evet, son Granny'lerde gitti mi? Gitti arkadaşlar. Şimdi Brawl Stars ordusunun karşısına T-Rex'ler geliyor. Haydi gelsin. Dostlarım şu devasa orduya iyi bakın. Evet, burada görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar korkunç bir T-Rex ordusu var. Ve 3000 tane T-Rex, boru değil bakın. Haritayı resmen kaplıyorlar. Karşıda da Brawl Stars'larımız var. Yani Brawl Stars karakterlerimiz var. Abi maçı başlattım. Bakalım Nita, Mortis, Max ne yapacaklar arkadaşlar? Eyvah eyvah geliyor. Ve maç başladı arkadaşlar. Bakalım Brawl Stars karakterlerimiz bu canavarları devirebilecekler mi arkadaşlar, yoksa yenilecekler mi? T-Rex'ler çok güçlü. Abi Spike'tan umutluyum arkadaşlar. Spike bir ara bu oyunda bir şeyler fırlatıyordu ama kaktüs mü fırlatıyordu, ne fırlatıyordu? Ne oldu son halini bilmiyorum yani. Son halini hiç görmedim. Şimdi bu maçta yumruk yumruğa ama bir dakika dur bakayım. Oo, olamaz arkadaşlar. T-Rex'ler fena bir şekilde abi düşüyor. Vay canına abi, Spike'ın zehirli kaktüsleri var. Boru değil. Mr. P de çantasıyla yapıştırıveriyor. Evet, hemen şuraya doğru bakalım. Leon ne yaptı abi? Leon'da durum nedir? Leon da güzel dövüşüyor arkadaşlar. Ve şu anda Brawl Stars karakterlerimiz abi T-Rex'leri resmen yedi yuttu. Brawl Stars durdurulamıyor. Evet, Nita ile arkadaşlar Mortis harika bir başarıya imza attı burada. Çünkü görüyorsunuz T-Rex'leri hemen çerçevelediler. Yukarıya doğru bir açılalım. Arkadaşlar aman Allah'ım. Aman Allah'ım, hala çok fazlalar. Bu T-Rex'leri yenmek mümkün değil. Bakalım T-Rex'leri devirebilecekler mi? Yani bu T-Rex'leri de devirirlerse pes artık derim yani. Pes. Evet. Ön tarafta Leon'un ilerleyişini görüyorsunuz şurada bakın. Leon, Max ve Mortis fena ilerliyor arkadaşlar. Ayaklarını ayaklarını vuruyorlar dinozorların ve dinozorlar şapır şupur yere düşüyor. Hemen şu kısma bakalım. Burada mevzu nedir? Buradaysa Mr. P efsane bir şekilde dövüşüyor.
Evet. Peki. Şuradaki karakterimize ne oldu? Abi Spike'lar çok azalmış. İnanılmaz. Spike'lar nerede arkadaşlar? Şu yukarıdan bir açılalım. Oy, durum vehameti çok kötü arkadaşlar. Eyvah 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 eyvah. Evet şu anda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Brawl Stars karakterleri bayağı bir direniyor. Hemen şu kısma bakalım. Burada çok az kalmışlar. Vay canına. Ama yine de iyi ilerliyorlar arkadaşlar. Mortisler. Mortisler çok iyi ilerliyor. Dinozorları teker teker düşürüyorlar. Yani maç şu anda çok kritik. Bakalım bu maçın kazananı kim olacak? Şöyle üst açıdan bir daha göstereyim size. Evet arkadaşlar şu anda dinozor ordusunun yarısını yok etti Brawl Stars karakterleri. Evet yalnız var ya Mortis bayağı güçlüymüş ha. Ben Mortis'in bu kadar güçlü olduğunu bilmiyordum arkadaşlar. Mortis bayağı bayağı cevval çıktı. Helal olsun. Dinozorları çatır çutur yedi. Şu kısımda da Mr. P bayağı başarılı çıktı. Bir sonraki maçta öyle yapalım arkadaşlar. Biz bir sonraki maçta Brawl Stars karakterlerini kapıştıralım. Değil mi? En güçlü Brawl Stars karakterini bulacağız. Şimdi şöyle bakalım bir. Aa, Mr. P falan çok azaldı. Az bir Leon var. Öteki kısımda ne var? Eyvah eyvah eyvah. Eyvah, dinozorlar son anda etraflarını sardı arkadaşlar. Bakalım ne yapacak Mortingen? Bu kadar az Mortis ne kadar dayanabilir sizce arkadaşlar? Çok az kaldılar. Çok az kaldılar. Eyvah eyvah eyvah. Şuna bakın arkadaşlar, hemen üst açıdan göstereyim size. Abiciğim neredeyse dinozor ordularının yarısını yok ettiler ama yine de başarılı bir mücadele sergilediler. Helal olsun diyorum. Takdir ediyorum Mortisleri. Arkadaşlar bir sonraki maçta ben dediğim gibi yapacağım, tamam mı? Mortisleri ve diğer Brawl Stars karakterlerini kapıştıracağım. Arkadaşlar bu maçı ben kabul ederim. Şuna bakın. Baya baya yok ettiler yani Brawl Stars karakterleri. Bence helal olsun diyorum. Hadi bakalım. Sonraki bölümde görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.